Evet, Mahdumlar Köyü'ndeki alabalık çiftliğinin o alabalıklara eşsiz lezzeti veren o doğal pınarın çıktığı yerdeyiz. Evet. Görmüş olduğunuz yer şöyle büyük bir kaya var. Devasa bir kaya bu. Bu kayanın içinden Allah'ın hikmetine sual olunmaz. Bu su buradan çıkıyor. Belki yüzyıllardır çıkıyor. Şu derinliği görüyor musunuz? Bilmiyorum. Tamamen doğal kaynak suyu. Buradan kendi kendine bu su çıkıyor. Müthiş bir görüntü ya. Buradan şu hacime bakın. İşte ol deyince olduran. Buradan sonra borularla bu suyu almışlar. Alabalık çiftliğine taşıyorlar. Yani dere falan yok. Derenin başı diyelim biz buraya. Ama yani böyle dağın içerisinden bu suyun çıkıp hiç kesilmeden müthiş bir şey. Müthiş bir şey ya.